Herkese merhabalar, ben Beyzanur. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu videoda beraber 2025 Vision Board yapacağız. Bu benim ilk Vision Board'um olacak. Bundan dolayı da sizinle beraber yapmak istedim. Yanlış anlaşılmasın. Tabii ki istediğimiz her şeyi verecek olan Allah. Sadece hayal ettiğim şeyleri gördükçe motivasyonum artıyor. Hatta sürekli gözümün önünde olacağı için daha fazla dua ediyorum diyebilirim. Bundan dolayı da hayallerimin gözümün önünde olduğu bir hayal panosu yapmak istiyorum. Bunu da sizinle beraber yapmak istedim. O zaman hadi başlayalım. Hayal panosu oluşturmak için ilk yapmamız gereken neler istediğimizi düşünmek. Fotoğraf bulma kısmında ise Pinterest bunun için harika bir platform diyebilirim. Ben beğendiğim fotoğrafları önce profilime kaydettim. Sonrasında bilgisayarıma aktararak çıktı aldım. Önce kendimize güzel bir ortam hazırlıyoruz. Mum tabii ki de vazgeçilmezimiz. En önemlisi hedeflerimizi belirlemek. Hayatımızın her alanını düşünmemiz lazım. Ben mali müşavirlik sınavına hazırlandığım için sanki kazanmış gibi onların resmini hazırladım. Kendime uyarladım. Ben hayal panosu hazırlarken kendimi bu konuda kısıtlamamam gerektiğini düşündüm. Yani buradaki en önemli detay bulduğum görselleri sanki kendim çekmişim gibi, sanki o fotoğraflarda ben yaşıyormuşum gibi hissetmek istedim. Unutmak istemediğim ve görünce bana iyi gelecek bu motivasyon sözünü de hayal panoma eklemek istedim. İçime en çok sinen haliyle resimlerimi düzenledikten sonra yapıştırma işlemlerime başlıyorum. Panomun orta kısmına 2025 yazılı resmimi yerleştiriyorum. Mart ayında mali müşavirlik sınavım olduğundan 2025 yılının hemen yanına onunla ilgili görselleri ekliyorum. Hedefler bir hedef olarak değil de bir yolculukla beraber gelir. Her birinin arkasında belli duygusal ihtiyaçlarımız da olabilir. Bu yolculuğun kendisinden keyif almak hem hedefi hem hayatımızı anlamlı kılabilir. Çünkü mutluluk iki hedef arasında bir yolculuktur.
Herhangi bir hedefin ulaşılamaz olduğunu ya da onu elde etmek için gereken zekaya, yeteneğe sahip olmadığını düşünmek önüne koyacağımız en büyük engelimiz. Buradaki en önemli çizgi, hayal ettiğimiz her şey bizi bulabilir. Bu hayal panosunda aslında biz kendi geleceğimizi tasarlıyoruz diyebilirim. Aslında hayal panosuna eklediğimiz resimleri her gün gördüğümüz için de hayatımızda buna yönelik adımlar da atıyor olabiliriz. Son dokunuşlarımı yaparak vision board'umu tamamladım. Bitmiş hali bu şekilde. Size de eklediğim resimleri göstermek istiyorum. Dediğim gibi ilk önce mali müşavirlik sınavına gireceğim için oraya bir mali müşavirlik logosu ekledim. Kendime özel tasarladığım bir logo. Sonrasında sınava girdiğimde hani sınavın açıklandığı ve başarılı olarak yazan bir resim düzenledim kendime, onu ekledim. Şu an bir arabamız var ama otomatik bir araba istediğim için hayalimdeki araba görselini de ekledim. Hatta o arabanın içinde sanki kendim sürüyormuş gibi bir görsel de ekledim. Ben bu yıl bitmeden pasaportumu çıkartmıştım. Gezmeyi çok sevdiğim için buraya da bir pasaport resmi ekledim. Dolap üzerinde böyle her yere gidilmiş bir magnet resmi ekledim. Yine uçağın içinden çekilmiş bir resim ekledim. Bu yıl Enes'le beraber Uludağ'a gitmek istiyorum. Onu ekledim. Yaz tatili yapmak istiyorum. Tekrar onu ekledim. Bosna'ya gitmek istiyorum. Karadağ'a gitmek istiyorum. Onunla alakalı bir görsel ekledim. 2025 yılında ailemle ilgili bir hayalim var. Onlarla ilgili görseller eklemek istedim. Sonrasında namaz ve Kur'an. 5 vakit namaz kılmak istiyorum. Daha da çok Kur'an okumak istiyorum. Onlarla ilgili görsel eklemek istedim. Bu yıl bir robot süpürge almak istiyorum. Daha sağlıklı bir cildim ve cüzdanımda bol bol para istiyorum. Ben düzen manyağı birisi olduğum için daha da çok düzenle ilgili bir şey koydum. Daha da çok çiçek almak istiyorum. Eşim bana daha da çok çiçek göndersin. YouTube'umdan daha da çok gelir elde edeyim. Kısacası kazançlı bir yıl olmasını istiyorum. Eşimle beraber Umre'ye gitmek istiyorum. Onunla alakalı da görseller ekledim.
Bu yıl içinde almak nasip olur mu bilmiyorum ama hayalimdeki evin görselini de ekledim oraya. Dediğim gibi burada önemli olan niyet. İnşallah çoğu hayalimi gerçekleştirebilirim ve 2025'in sonunda da tekrar beraber bir hayal panosu videosu çekiyor oluruz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.